Selamünaleyküm arkadaşlar. Topta Nasus oynuyoruz. Karşımda Sett var. Dayıoğlu bize nasıl bir şey uygulayacak bakacağız. Geri gelmez artistik yapmaya başladı. Bakalım ne yapacağız. Bakıp göreceğiz dayı. İlk başlarda bilerek yani mecburen geri duracağız beyler. Adama free free damage yedirmenin bir anlamı yok. Şöyle güzelce sitemizi yapalım abi. Farmımızı alalım. Onun zaten aklını başından alacağım. O neye uğradığını şaşıracak. Kafasına vurdum direkt baltayı. Bizim nasıl psikopat olduğumuzu daha bilmiyor. Settayı. Gel bakayım Settayı. Settayı. Kalkanı bizi çok bozuyor ya W'su. Ben de seti bozacağım ama. Hadi bakayım. Şöyle bir, şöyle bir. Hop şunu alalım. Hop bunu da böyle alalım. Olduğunca stack kaçırmamaya çalışacağım beyler. Şöyle bir sete yok diyelim. Ha buradaymış. Kardeşim yapma ya. Bitti olaylar var. Sette geliyor buraya. Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. Gir abi gir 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 gir. Gir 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 çok güzel. Allah kahretsin ya. Lan arkadaş. Topa çıkayım bir şu farmı alayım da ondan sonra base'e döneceğim. Şunu kaçırmazsam çok güzel olacak. Aldım. Aldım aldım. Setin kill alması kötü oldu orada. Safe safe takılacağız artık, yapacak bir şey yok. Belki jungle'ımızdan bir gank falan gelir. Artık onları bekleyeceğiz yani.
Güzel. Mana da bitti. Hemen bir base'e dönüp ışınlanla ileri geleceğim. Hatta beyler ışınlan atmaya gerek yok. Set nasıl olsa ittirmiyor. Minyonlarda bir problem yok. Direkt yürüyerek gideyim. Işınlanı da bir dahaki sefere saklarız. Lane'imize geldik. Tekrardan siteye devam. Biz adama hiç bulaşmayacağız beyler. Sadece siteye yoğunlaşıyoruz. Çok güzel. Boş beleş hasarını yemedik adamın. Böyle bir tane kafasına vuracağım. Gayet güzel bence. Adam ittirmiyor ya. Sıkıntı yok. Yediği hasardan onun haberi yok şu anda yani. Kaçabilirsem buradan var ya benim için müthiş olacak. Kaçtım. Hadi be. Hadi be. Öldün mü sen? Çok güzel abi. Beleşten aldık kilimizi. Gayet güzel oldu. Işınlanla şimdi hemen gideceğim top lane'e. İyi ki de atmamışız ışınlanı beyler. Gördüğünüz gibi. Hemen geldik. Plate bile vermedik adama. Oo, büyük minyon da kaçırmadım hatta. Şurayı ittirmem lazım beyler. Çok minyon birikti. Adam gerçi yetişir buna da. Hop, büyüğü kaçırmadık. Güzel. Bir tane vurmak istiyordum ki geldi. Base'e dönüp bir ufak item alıp hemen geri geleceğim. Geldik lane'imize. Devam. Güzel hasarımızı oturtturduk. Heh. Gayet güzel. Adamla biraz çakıştık da hala damage'imiz yetmiyor maalesef. Üzülerek söylüyorum. Şu büyüğü kaçırmayalım da abi, büyük çok stack veriyor.
Set ne oldu canım? Problem mi var? Set ultisini atmadı beyler bu arada. Set'in ultisi duruyor. Bunun için temkinli yaklaşmakta fayda var. Hiçbir şey yapamadı. Bak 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 bak. Kayna bak. W'yu koydum kayna. Hadi abi ya. Oo, Tristana bile gelmiş. İnanılmaz ya. Graves 4'te 4 mü attı beyler? Aynen öyle. Oyun da burada bitmiştir. O reis hoş geldin. Tristana da karşımıza gelmiş. Şempanze. Set böyle bir sette bir şey olmuş ya. Set böyle bir büyümüş mü? Bir şey olmuş sete. Oğlum yapma. Gel ya. Kapışalım seninle. Nasıl beğendin mi hasarımı baby? Oh, hasarı yedi. Beyler artık üstünlüğü kurduk lane'de. Hiçbir şey yapamaz artık bize set. Aklını aldık. Safe oynadık. Gördüğünüz gibi. Kill vermedik adama free free. Öyle yapayım da o hasarı alsın ya içine. Hı. Ne oldu aslan parçası? Üstüme koşuyordun. He? Aynı da çağır. Babanı da çağır. Manamı öyle gördü ya, manamı şey yapar o şimdi bana. Artistik yapar. Yapsın. Seni sadece vurarak öldürecektim de neyse. Neyse yani. Ha, W'ye attım. Güzel. Oo, mis gibi oldu mis. Gayet güzel oldu abi. Eğizime dönerim. Işınlanla da bot lane'e gideceğim. Veya bakarız ya duruma göre. Adamlar perişan oldu beyler. Harbi adamlar var ya. Hoşaf ettik ya. Buraya bir ışınlanı koydum. Işınlanı koydum buraya.
Oğlum ne oluyor lan? Lan. Arkadaşlar. Solo zaten anasını satayım. Bütün fightlar soloda dönüyor. Ben anlamadım yani. Herkes buraya geldi ya. Bu nedir ya? Üçlüyü bitiremedik la. Ay arkadaş ya. En az 400 stack yapmam gerekiyordu benim şu dakikaya kadar ama sağ olsunlar her yeri ittirdiler ya adamlar. Bota gidiyorum abi. Bota gidiyorum. Gelme. Ay bak. Allah Allah. Ben bota giderim. Bota gelirler. Ben topa giderim. Topa gelirler. Bu ne ya? Gidin gidin ya. Ben stack yapacağım abi ya. Allah Allah. Ben nereye gitsem adamlar oraya geliyor ya. Gelme kardeşim, gelme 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 gelme. Alo. Şükür kavuşturana ya. Abi 10 dakikadır var ya. Oradan oraya, oradan oraya. Sürekli bir fightlar mightlar. Yani XP de bölündü. Bir şey de yapamadık. Tamam adamları kestik mestik de. Ben hiçbir şey yapamadım yani. Şuna Q'yu bekleteyim de şundan da sitemizi kasalım beyler. Hah, güzelce devam edelim şöyle ya. Allah. Çek şunu. Çek baboş. Güzel. Hemen base'e dönelim. Mana falan her şey bitti. Bari şunlardan stack alayım ya top lane itene kadar. Şunu da alayım. Seni de alayım yavrum. Sett neredesin yavrum?
Oo, haşat oldu adam. Oo beyler, burada bir şey var. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Adamlar benim kill almam için elinden gelen her şeyi yapıyorlar ya. Ulan oğlum bir salın beni lan. Ölmedim. Base'imizi çakalım beyler bayanlar. Işınlan hali hazırda bekliyor. Onu şu an kullanmanın bir anlamı yok. Şöyle trin trin gidelim. Fight başladı. Başladığı gibi bitti. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın beyler. Düşünce ve sorularınız varsa lütfen yorumlarda belirtin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.